Londra'da iş hayatının içinde olup da artık kira vermek yerine kendinize ait bir yer istiyorsanız nasıl mülk sahibi olabilirsiniz? Yatırımcının iş yerine dönüştürmek için alacağı mülkü lease yöntemiyle elde etmesi mümkün. Ama bu sistemin nasıl çalıştığını bilmiyorsanız aman dikkat.
Satın almadan önce muhakkak avukatınıza talimat verin. Lease'i görmemiz gerekiyor. Landlord'un verdiği izin dokümantını görmemiz gerekiyor. Çünkü lease'e bakabiliriz. Lease'te bütün şartları görebiliriz ama daha sonraki aşamalarda belki landlord ikinci veya üçüncü kiracıya izin kontratı verdiği takdirde orada bazı değişiklikler olabilir. Yani tamam, ben bu lease'i size veriyorum ama lease'in şu şartını değiştiriyorum veya bu şartını değiştiriyorum diye kontrat, yani lease değişmiş olabilir. Ondan dolayı lease'i sadece götürüp bir avukata göstermeniz yeterli olmayabilir de. Bütün dokümanları talep ettiğimizde karşı tarafın avukatı bütün dokümanları göndermekle yükümlüdür. Sadece bir lease'i gönderip yani avukatlar birbirini kandıramaz. Etik davranmakla yükümlüler baro kuralları altında. O doğrultuda avukatı araya koyup dokümanları talep edip işlemlere başlamak en mantıklısı.
Sisteme dair fikir sahibi olmak atacağınız adım için size güven verse de bu iş uzmanlık istiyor. Bu yüzden işin ehli olanların uyarılarına kulak vermek işinizi kolaylaştırabilir.
Yanlış yatırım yapmama adına aslında bize gelmeleri en mantıklısı. Çünkü yapacakları 1 milyonluk sterlin bir yatırım var diyelim. Bir müvekkilim de mesela 1 milyonluk bir sterlinlik bir yatırım yapmak istiyor. Fakat asbestos dediğimiz toprağında kanserojen içeren maddeler bulundu. Ve bunu temizlemesi kendisine 700 bin liraya mal olacak. Bu durumda yapacağı yatırımın hiçbir anlamı kalmayacak ve onu bu şekilde korumuş olacağız. Onun için bir avukata gitmeleri şart aslında.
Avukat Handan Hanım lease yöntemine dair bilmek istediklerinizi anlattı. En çok karşılaşılan soruların yanıtlarını verdi. Lease yöntemiyle emlak alanlar ne kadar süre beklemek zorundalar? İşte biz de bu soruyu kendisine yönelttik.
Ortalama 4 ile 6 hafta sürüyor. Fakat bu 3 avukat arasında çalıştığımız için, yani landlord'un avukatı, Satan kişinin avukatı ve biz satın alan kişinin avukatı diyelim. Üç avukat çalıştığı için, paslaştığı için arasında hani kalkıp biz Stanley Goldman Avukatlık Bürosu olarak belirli bir süreç vermemiz pek mantıklı olmaz. Çünkü diğer avukatların adına da konuşmuş oluruz. Bu doğrultuda zaten yapmamız gereken araştırmalar var. Belediye araştırmaları, ondan sonra gerekli sormamız gereken sorular var. Bunların hepsinin cevabını almamız gerekiyor ki sağlam bir alışveriş yapabilelim müvekkillerimiz için. Ondan dolayı ortalama 4 ile 6 hafta arası diyorum ben ama bu tabii müvekkilin ne kadar çabuk talimat verdiğine, belediyenin bize ne kadar çabuk döndüğüne, landlord'un avukatının bize ne kadar çabuk döndüğüne de bağlı. O yüzden tam bir süreç vermek aslında mümkün değil.
Uzun yıllar iş yapıp da artık kiradan kurtulmaya adım atmış olanlar için beklemek çoğu zaman eziyettir. Belki bu yüzden bir an önce alınan mülke taşınmak ister insan. Ama işin uzmanından gelen uyarılar önemli. Sabırsızlığın faturası sonradan ağır çıkabilir.
Aldıkları mülkün içine taşınmak demek lease ihlali demek. Lease ihlali olduğunda da lease'in fesh olmasına sebep olabilirsiniz. Yani yapması gereken şey aslında landlord'dan yazılı bir şekilde izin alınması gerekiyor. Çünkü izin almadığı takdirde yarın landlord hayır ben öyle bir şey söylemedim, tam aramızda bir anlaşma yaptık fakat ben anlaşmadan geri dönüyorum deyip ben size yazılı bir şekilde bir anlaşma vermem gerekiyordu lease şartları altında. Bunu vermedim. Ben dükkanı başkasına satmak istiyorum. Çıkın veya kiramı zamanında ödemiyorsunuz veya herhangi başka bir sorun çıkarıyorsunuz bana diye herhangi bir bahaneyle sizi rahatlıkla çıkarabilir. Bundan dolayı zaten avukatlar var. Hani property ile ilgilenen avukatlar var. Onun haricinde lease araştırmaları yapılması gerekiyor. Tekrar daha önce de bahsettiğim gibi belediye araştırması yapılması gerekiyor. Ondan sonra konut araştırması yapılması gerekiyor. İzni var mı? Kullanım izni var mı? Herhangi bir ihlal var mı kullanım izniyle ilgili? Bu doğrultuda kalkıp içine geçtiğiniz takdirde landlord'un izni olmadan ve gerekli araştırmalar yapılmadan bütün yapılan ihlalleri daha önce üstünüze almış oluyorsunuz. O yüzden aslında çok tehlikeli bir şey yaparsınız eğer üstünüze geçmeden, yani completion dediğimiz süreç bitmeden içine geçerseniz dükkanın. O yüzden geçmemeniz çok çok önemli.
İş yapayım derken göz çıkarmak istemeyenler için altın değerinde tavsiyeler bu işte uzmanlaşmış bir isimden geldi. Siz de sorunsuz mülk edinmek istiyorsanız bir uzmanın kapısını çalmanızda yarar var.